Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aldığım şeyleri göstereceğim. Bunu biraz önce almıştım ama onu tanıtmamıştım. Ve bunları da bugün aldım. Bizim okulun orada bir tane kırtasiye gibi bir yer var. Oradan aldım. Şimdi de ilk başta şunlardan başlayalım. Açalım. Arkadaşlar şu iki tane böyle içine resim koyuyorsun. Not almak istediğin şeylerin içine koyuyorsun. Şöyle böyle duruyor. Bu çok güzel. Ondan sonra da böyle bir tane flamingolu bant var. Şöyle. Çok güzel. Ondan sonra böyle bir tane şöyle yapışkanlı işte ne var adını unuttum da şöyle çıkartabiliyorsun. Böyle bir şey var. Rengi de pembe aldım çünkü son bir tane kalmıştı. Ondan sonra 3 tane ataç var. Şurada da var. Evet, ataç var. Ondan sonra bir tane defter var. Bunlara ben bir şeyler yazdım. Evet, şöyle Almanca, İngilizce. Ondan sonra bir tane elmaslı bir siyah tükenmez bir kalem var. Bunlar da zaten şey anneciğim, bunlar rap diye kalpli. Yani bu böyle arkadaşlar. Çok güzel bir set. Gerçekten pembiş pembiş. Çok seviyorum ben bu seti. Bunu almamın sebebi de zaten okul. <laughs> Okul için alıyorum ben bunların hepsini. Elime de bakın. Arkadaşlar ne zamandır beri bu arada video atamadım. Çok özür dilerim. Okul var, sınavlar var. Her şey olduğu için üst üste videolar video atamıyorum. Sadece yani öyle arkadaşlar. Şimdi gelelim bunlara. Ay, bu slime, bu da clear. Ay clear ne? Clay işte neyse. Ne. İşte açıyorum. Açalım. <laughs> Açamıyorum. Evet, açamadım. Açtım şimdi. Clay çok güzel, mükemmel bir şey. Çok güzel. <laughs> Ben bunu top yapıp geliyorum. Top yaptım. Hem böyle hem de mükemmeldir clay. Slime'ın diğer şeyi bu arada ama eli hiç yapışmıyor. Ama bu sürü rengi var, alacağım.
Evet, bununla işimiz bitti. Hemen bunu beğendiyseniz yorumlara yazın lütfen. Arkadaşlar, yorumlara hiçbir şey yazmıyorsunuz. Yorumların hepsi boş. Evet arkadaşlar, şimdi bunu koydum ben. Şimdi geldik slime'a. Slime açalım. Bakın içecek kutusunda spray. Spray. Aa, elim. <laughs> Evet, çıkartayım geleyim. Çıkartamıyorum. Her şeyin altından geçip çıkarttım slime'ımı. Şöyle simli slime'ım var. Bunu da koyup geleyim. Böyle bir şey. Koyuyoruz. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.